Ümraniye Armağanevler Mahallesi'nde bulunan yirmi üç Nisan Caddesi üzerinde Aze Tower sitesindeki dairemizi tanıtmak istiyorum. Yatak odamız ebeveyn banyoludur. Bütün odalarımızda yangın söndürme sistemi mevcuttur. Klima altyapısı vardır. Oldukça donanımlı bir sitemizdir. Teras bahçesiyle, kapalı yüzme havuzuyla, üç asansörüyle, iki tane balkonu mevcuttur. Oldukça kullanışlı bütün odalarımız kare dikdörtgen şeklinde. Üç tarafımız açıktır. Bay Bayan Fitness, kreşimiz mevcuttur. Dairemiz de oldukça kullanışlı. Gördüğünüz gibi üç tarafı açık. Tüm müşterilerimizi bekliyoruz.